Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün farklı bir konuda sizlere bir paylaşım yapacağım. Ee, konumuz şudur. Flash belleğimizi nasıl iki disk olarak kullanabiliriz? Bu akşam e, bunu sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. E, çeşitli vesilelerle biz zaten bu konuya bir kulak aşinalığımız en azından vardır. Gerek format atarken gerekse e, Windows üzerindeki disk programını disk bölümlendirme e, programını kullanarak uygulamasıyla e, bu işlemleri zaman zaman e, bazılarımız yapmıştır. E, yapmamışsak da işte genelde kullanılır. Özellikle H D D disklerde e, iki bölüm halinde kullanırız. İşte bunları disklerde yapıyoruz. Ancak e, flash belleklerde bu işi nasıl yapabiliriz? Bu akşam bunları kullanacağız. Bu arada bunu yaparken hiçbir ek program kullanmayacağız. Sadece e, Windows'un kendi üzerinde yer alan e, Disk Partition e, PowerShell'ini kullanacağız. Diskpart yani kısacası. Onu kullanarak işlemlerimizi gerçekleştireceğiz sevgili arkadaşlar. Bu sayede e, özellikle on altı gigabayt ve üzeri flashlarda daha kullanışlı e, oluyor. E, sekiz gigabaytlıklarda ben hani, e, pek kullanışlı bulmuyorum. Yani ikiye bölüp de dördüne, e, bir şey, farklı bir bölüm, dördüne farklı bir bölüm verip de, e, pek performanslı olmuyor zaten. E, dolayısıyla sekiz gigabayt üzerindekiler de daha etkili olur diye düşünüyorum.
Aralık.
Şimdi, e, flash belleğimi takıyorum. Hemen ön panelden bağlıyorum.
O B S Studio on üç bölü yirmi.
Evet.
B. Bu bilgisayar. Bu bilgisayar. Öğe görünümü. Depo. U S B sürücüsü. E. on bölü on.
Evet, şu anda U S B sürücüsü burada tek olarak görünüyor.
Masaüstü list.
Bunun için Windows R ile Diskpart,
Çalıştır iletişim kutusu. Aç. Boş. D. I. S. K. P. A. L. T. Diskpart. Aralık. Diskpart boş. D. I. S. K. Disk. Aralık. Aralık. P. A. L. T.
evet, Diskpart yazıp Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi PowerShell, Diskpart PowerShell açılmış oldu.
M. C. Windows System otuz iki Diskpart Eksi üç yirmi boş. Microsoft Diskpart Version on. sıfır. yüz doksan kırk bir. dokuz yüz altmış dört.
Peki, şimdi arkadaşlar burada doğru disk üzerinde işlem yapmamız gerekiyor. Eğer doğru disk üzerinde işlem yapmazsak, e, Allah muhafaza Windows'umuzu yanlışlıkla bu işlemlere tabi tutabiliriz, tutabiliriz. Bu da istemeyen durumlara sebep olabilir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla doğru diskte olduğumuzdan emin olmamız lazım. Peki, öncelikle disklerimizi görmemiz gerekiyor. Bilgisayarımızda kaç tane disk bağlı? Bunları görmemiz gerekiyor. Ve disk numarasını öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için de kullanacağımız komut list disk, yani diskleri listele.
L. I. S. T. List. A. B. I. S. K.
Evet, list disk yazdım. Enter'a bastığımda bana bilgisayarıma bağlı diskleri bana, e, PowerShell gösterecek.
Disk status size free D N G P T. Disk sıfır online dokuz yüz otuz bir G B bin yirmi dört K B. Disk bir online iki yüz otuz iki G B sıfır B. Disk iki online yirmi sekiz G B yirmi sekiz G B.
Evet.
Diskpart.
Gördüğünüz gibi benim otuz iki gigabaytlık bir flash'ım var. Dolayısıyla yirmi sekiz gigabayt en yakın, e, flash'ımı ifade ediyor ve iki numaralı diskim.
Dolayısıyla bunun üzerinde işlem yapacağım. Ve benim şimdi bu diski seçili hale getirmem lazım. Bunu e, burada komutları yazarak işlem yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Select disk
S E L E C T select aralık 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 B I S C disk aralık iki
iki. Buradaki iki e, diskimizin numarasıdır. Sizde bir tane disk varsa e, bir de flash'ı takarsanız iki olur. sıfır ve bir olur. bir yazarsınız. Benim gibi iki tane disk takılıysa flash'ınız üç olur. Dolayısıyla bir e, sıfırdan başladığı için iki yazar. E, dolayısıyla siz buraya iki yazmanız gerekiyor.
iki iki.
Dolayısıyla list disk yazdıktan sonraki diskin numarası önemli. Enter'a basıyorum.
Disk iki is now the selected disk. Disk part.
Evet, disk iki now selected. Yani ikinci disk seçildi diyor arkadaşlar. Bunun için öncelikle tüm diski benim silmem lazım clean komutuyla. Bunu yaptığımda diskleri içerisindeki partitionlar dahil silinir. Dolayısıyla veriler de gider. Önce verilerinizi bu aşamadan önce lütfen yedekleyin. Sorunsuz bir şekilde işlem yapabilmek için. Clean yazıyorum.
C L E A N Boş. Boş. C L E A N Microsoft Diskpart version on sıfır yüz doksan kırk bir dokuz yüz altmış dört Active Mark Selected Partition as Active by E D Mirror Classic Volume A S S E L E C T Select B I S C disk iki Disk iki is now the selected disk.
Bir saniye arkadaşlar. Select disk ikiyi tekrar yazıyorum. Evet.
Disk part C E E L E A N Disk part succeeded in cleaning the disk. Disk part.
Evet. Disk başarıyla silindi diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi benim burada partitionları oluşturmaya başlamam gerekiyor. Bunun için kullanabileceğim create partition, e, primary. Burada primary yerine farklı e, parametreler de var iki üç tane ama onlara şimdi girmeyelim. Primary kullanalım.
C L E A T E create aralık P A L T I T I O N partition aralık P L I M A L Y primary aralık
Create partition primary. Evet, bunu yazdıktan sonra size diyorum.
S I Z E size eşittir altı sıfır sıfır sıfır.
Eşittir megabyte cinsinden ben altı gigabaytlık istiyorum. altı bin yazdım ve Enter'a bastığım takdirde benim arkadaşlar birinci partition'ım oluşacak.
Disk part succeeded in creating the specified partition. Disk part.
Evet, bakın gördüğünüz gibi e, İngilizce olarak e, partition oluşturuldu. Create partition specified diyor. Partition oluşturuldu. Evet, görelim bakalım list.
L I T T list aralık P A L T I T I O N.
Evet, içindeki partition'ları listelemek için list partition.
Partition type size offset. Partition bir primary altı bin megabyte bin yirmi dört K B. Disk part.
Evet, gördüğünüz gibi altı bin megabayt şeklinde oluşturulmuş sevgili arkadaşlar. Bir tane daha oluşturmak istiyorum ben. Tekrar.
C L E A T E create aralık P A T I I T A P aralık aralık P A L T I T I O N partition P L I M A L Y primary aralık
Arkadaşlar, primary'den sonra yine size e, deyip değeri buraya girebiliriz. Ancak ben mesela şu anda tamamını, geri kalan tamamını vermek istiyorum. Dolayısıyla değer girmeden primary şeklinde yazıp e, bitireceğim.
aralık Y Y.
Eğer siz e, burada bir değer verirseniz, örneğin işte yirmi bin, yirmi gigabaytlık ikinci alanı açmış olursunuz. Dolayısıyla geriye kalır iki gigabaytlık bir alanınız. Ben buraya boş bırakarak ikinci partition'ımda Oluşturuyorum.
Disk part succeeded in Creating the specified partition. Disk part.
Şimdi list party partition yazıyorum.
L I S T list A P A L T I T I O N. Partition type size offset. Partition bir primary altı bin megabyte bin yirmi dört K B. Partition iki primary yirmi üç G B altı bin bir megabyte. Disk part.
Bakın gördüğünüz gibi iki tane partition'ım şu anda oluşmuş oldu. Partition'larım oluştuğuna göre bunları şu anda benim kullanmam mümkün değil. Mümkün değil. Bakın.
Bilinmeyen.
Bakın gelelim.
Masaüstü list B. Seçili B. Bu bilgisayar öğe görün depo B. U S B sürücüsü E on bölü depo B.
Bakın hala iki tane burada görünüyor.
Masaüstü liste C C Windows System
Dolayısıyla benim şimdi tekrar
E L E C T select B I S C disk A iki.
burada ben bu işlemi yapmayı daha uygun görüyorum.
Disk iki is now the selected disk. Disk part.
Evet. Şimdi birinci e, partition'ımı seçiyorum. Bunun için yine select disk yerine select partition
S E L E C T select A L T I T O O T I T T I T O N Partition Aralık.
partition e, evet partition bir yazıyorum.
Partition Aralık. Partition bir is now the selected partition. Disk part.
Partition bir seçildi. Şimdi seçtiğime göre bunu formatlamam gerekiyor. Format içinde format
D O L M A T format Aralık Q I I C K klik Aralık F S F S eşittir
quick hızlı F S file system. Ben bunu N T F S olarak biçimlendireceğim.
N T F S Aralık
Yazdım. Label etiket eşittir
L A L E L Label tırnak W I N D W O O W D N D O W S Windows tırnak
Win Windows yazdım. Enter'a basıyorum. Burada format quick hızlı F S eşittir N T F S bir boşluk e, label eşittir tırnaklar içerisinde N T F S yazdım ve Enter'a basıyorum.
sıfır percent completed. on. Disk part successfully formatted volume. Disk part.
Gördüğünüz gibi e, disk bölümü biçimlendirildi dedi. Şimdi ikinci bölümü biçimlendireceğim arkadaşlar. Yine select partition iki iki seçildi.
S E L C T select A P A L T I T I O N partition iki. Partition iki is now the selected partition. Disk part.
Yine aynı şekilde format quick F S file system yani eşittir.
F O L M A T format Aralık Q I C K klik Aralık F S F S eşittir
Bunu da FAT otuz iki yani FAT otuz iki label eşittir.
F A T üç iki F otuz iki L A B E L label tırnak F A T I T Fatih tırnak sıfır percent completed.
İsmimi yazıyorum Fatih ve Enter'a basıyorum.
on. Disk part successfully formatted volume. Disk part.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı da oluşturmuş olduk. Peki bakalım bilgisayarımda gözüküyor mu?
Masa Eymen B. Bu bilgisayar öğe görünümü depo B Windows E on bölü on.
Bakın sadece Windows gözüküyor.
Depo B Windows E on bölü on. Windows E.
Bakın sadece Windows gözüküyor birinci bölüm.
Bu bilgisayar. Masaüstü liste C C Windows
İkinci bölüm dolayısıyla gözükmüyor. Ben şu anda ee, aynı bölümdeyim. Yani ikinci partition'dayım. Dolayısıyla
C T I B E Disk part mark the current partition as active by disk part.
diyorum. Yine görünmezse assign diyorum. A S S I G N diyorum.
S S I
Ve Enter'a basıyorum.
Disk part successfully assigned drive or mount point.
Evet. Assign dedim. Bu da assign komutu da aktifleş, aktifleştirmek anlamına geliyor sevgili arkadaşlar.
Masaüstü liste.
Bir bakalım.
Eymen B. Bu bilgisayar öğe görünüm Windows E on bölü on bir. Fatih F on bir bölü Fatih F. Bu bir Windows Windows E.
Bakın.
Bu bilgisayar.
Şimdi çıkartıyorum diskimi.
Cihazlar ve sürücüler.
Evet. Bakın en son depo var.
Win depo B do.
Şimdi takıyorum.
Evet.
Cihazlar ve sürücüler grubu.
Bakın.
Fatih F on bir bölü on Windows E on bölü on bir.
Bu şekilde iki tane e, disk oluşturmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet, partitionlarla arkadaşlar diski flash belleğimizi iki tane bölüm olarak bu şekilde kullanıyoruz. İstediğim şekilde ayarlayabiliriz. Bunu iki veya üç yapmak size kalmış. Ben iki tane gösterdim. Aynı işlem adımları kullanarak üç tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmından istediğiniz konuyla alakalı bana ulaşabilirsiniz.
Masaüstü.
Anlamadığınız yer olursa lütfen yorumlar kısmında yine sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.